Küçücük bir tilki varmış, adı Çakıl'mış. Çakıl, kocaman ormanın en neşeli sakiniydi. Oynar, zıplar, kıkırdar dururdu. Ama Çakıl'ın küçücük gizli bir korkusu vardı. Gölgesinden korkardı. Gündüzleri bile peşini hiç bırakmayan o koyu şekilden. Güneş tepedeyken gölgesi kısa ve sakindi. Ama öğleden sonra uzamaya başlayınca, Çakıl hemen bir yere saklanırdı. Bir akşamüstü, gölgesi dev gibi olduğunda, Çakıl hızla koşup yaşlı bir meşe ağacının kovuğuna girdi ve orada titremeye başladı. O sırada ağacın dallarında Bilge adında bir baykuş vardı. "Ne o Çakıl, neden titriyorsun?" diye yumuşak bir sesle sordu. Çakıl fısıldadı. "Gölge, o hep beni takip ediyor ve büyüyünce çok korkunç oluyor." Bilge gülümsedi. "Ah sevgili Çakıl," dedi Bilge, "gölge korkulacak bir şey değil ki. O, ışığın en iyi arkadaşıdır. Gölge sadece ışık nereye giderse oraya giden sessiz bir dosttur. Işık yanındayken gölgen de hep senin yanındadır." Çakıl yavaşça kovuktan çıktı. Gölgesine baktı. Evet, hala oradaydı ama artık korkunç değil, sadece onunla yürüyen bir yol arkadaşıydı. O günden sonra Çakıl neşeli oyunlarına geri döndü. Artık gölgesi uzadığında saklanmak yerine, onunla birlikte dans ediyordu.